Merhaba arkadaşlar, benim adım hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Emir. Bugün sizlerle birlikte o e, gördüğünüz gibi Spider oynayacağız ama ben örümceğim. Tamam. Şuradaki adamı yakalayacağım. Gel bakalım. Korkma korkma. Yiyeceğim seni. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Hayır hayır, acıdım. Yok, gitmek istedim ama ben. Hah işte sen de gel. Sen de gel kardeş. Gel gel. Korkma. Isırmam seni. Belki ısırırım. Arkadaşlar bir de şurada etrafta böyle mor şeyler varmış. İlk kez örümcek oluyorum. Tabi o tırmanamıyor. Şöyle koyayım o zaman. Kaçamaz. Aha. Nam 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 nam. Hadi hadi acıdım. Örümcek ağını koyuyorum sadece. Hayır, az bir canı kaldı. Yok, yiyeyim mi? Evet, kazanmak üzereyiz. Birkaç kişi kaldı. Galiba iki kişi kaldı. Tamam. O zaman bu eve girme, girmemesi lazım. Hop şuraya bir tane A. Şuraya da bir tane koyayım. Tamam. Gelirse ayvayı yer. Ben geleceğim çünkü. Çünkü örümcek ağı atabilirsem sonradan. Da. Kaçma kaçma. Ya kaçma işte. Öf, uğraştırıyor. Neyse ben yukarı kollayayım. Kapıyı kapatayım. İçeride başka kişi var mı yoksa sadece bu mu kaldı? Galiba sadece sen kaldın. Nam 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 nam. Tamam. Bir kişi daha var içeride.
Bakalım neredeymiş o. Onu bulayım. Yiyeceğim. Sana altı dakika sonra kaybedecek. Hiçbir şey yapamazsa. Aha. Gördüm onu. Bakalım neredeymiş. Burada değil. Hop. Kaçtı. Aslında birkaç yere saklanabiliyor mu? Şuraya saklanıp yiyebilir miyim görünüp anında? Belki. Örümcek ağlarını... Aha. E, örümcek ağ, örümcek ağını yakalamadınız geçti bu. Daha ben bu ben bunu biliyorum. Al. Heh, şimdi ne yapacağım? Tamam. Ben kazanacağım. Bakalım. Ha bak, burayı çalıştırmamışlar bile. Bekle. Türk müsün? E bir şey demedi. Şuradan mı geçti acaba? Örümcek ağına takılıp sonradan mı? Örümcek ağı orada. Al. Bir şey yazdı mı? Yazmış. Tamam. E yeter. Kaybedeceksin işte. Ha, kaybedeceksin işte, direnme.
Ah, kaçtı işte. Aa bak şuradan aralardan girdi kesin ya. Eve geri döndü. Ee, kesin e, aralardan geri döndü. Eve geri gitti. Zaten eşyaları bulamaz ki. Yani bulsa zaman kalmayacak. Hem bak şuradaki levyeyi alması falan lazım. Bug'ı kullanıyor herkes. Ha bak şuradan gireceğim. Sinsice. Bu nereye çıkıyor acaba? Buraya. Pişman olmadım. Hmm, bir de bir şey var arkadaşlar. Orada mor, e, turuncu anahtar, oradaki bir tane kasa var. İşte onu açmaya yarıyor. Sarı anahtar da var ama o kasa değil. Şuradaki kasa. O ilk önce oradaki levyeyi kırıp açman lazım. Şurada bir tane kasa vardı. Aa bak şuradaki. Orada. Burada. Burayı levyeyi alıp oradaki açması lazım. Ondan içinden anahtar çıkacak. Artık onu ne yapacaksa. Burada mısın? Bak turuncu anahtar burada. Bunu buraya koyayım. Bir tane şeyim kaldı. Örümcek ağım. Buna ne yapacağım? Neyse bir dakika kırk üç saniye kalmış. Şunu da aç. Yok. Burada yok. O zaman belki arka bahçededir. Neredesin? E nereye gitti ya? Aa bak burada. Levyeyi almış. Bekle. Beni takip et diyeyim. Beni takip et. Ah çıktı. Tamam. Beni takip et dedim bir kere ona. Beni takip et dedim. kırk beş saniyesi kaldı, bir şey yapamaz. Bari yesem mi? Ben aç bir örümceğim. Hadi. Ne bu?
Kazandım. Kazandım. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Aslında bir shop, shop'a gireceğim, bir şeye bakacağım. Bakalım on beş, otuz. Hmm. Fena değil. Zombie, Slaughter. Neyse bakarız. Belki alırım. Neyse arkadaşlar, bu, bu bugün benden bu kadar. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.